Evet. Az önce beni vurdular. 1. Şu an Ela'nın işi çok zor. 2. Evet. Evet, Ela 2. 10 tane daha yaparsan oyunundan bir oyun alıyoruz Ela. Hazır mısın? Dila çok dikkatli. Dila geliyordu. Dila dikkatlice geldi. Evet. Dila bekliyor. Bekliyor. Satranç oynuyor sanki. Bekliyor. 2'ydi şu an en son. Evet. Bu kadar bekledikten sonra bu hareket. 3. Nisa geri. Bir adım geri. Atıyor. Atıyor Nisa. Ela 4. Dila gidecek. Topu alacak. Evet, çok sinirli gördüm Dila'yı. Hızlıca gelecek gibi görünüyor. Hadi hadi hadi, hızlı ol, hızlı. 4 şu anda. 5 geliyor. 5 geliyor. Bu arada arkada deniz müthiş görünüyor. 5. 5. Ela kaçtı. Ela 12 olmasına 7 sayı kaldı.
12 olmasaydım, 10 olsaydım ne olur?
6. Evet, çok güzel, Dila yakaladı. Dila. Ela arkasını döndü. Dila sinirlendi. Fırlattı. 7. Son 5. Nisa vurdu. 8 kayboldu. Evet, şimdi siz ortadasınız. Geçin.
Takımı ne zaman değiştireceğiz Fatih abi?
Birazdan. Bu arada Sis Dağı'nda kar görüyoruz. Burada yeşil bir ortam görüyoruz. Orada da denizi görüyoruz.
Baba, telefonu durdur.
Evet, her şey yolunda. Alkışlarla sizi gönderiyorum. Bay bay.